Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin ünlü oyuncularından olan İbrahim Çelikkol'un sevgilisi Natali Yarcan'dan yeni paylaşımlar geldi. Natali Yarcan Instagram hesabından ettiği paylaşımları sizler için YouTube kanalımda video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, Natali Yarcan hakkında yeni video, fotoğraf ve haberleri izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.